Biz, e, e, ben kendimce anlattığım din vicdan yüzüdür. Dinin vicdan yüzünü anlatıyoruz biz. Ve buna en çok da dinin afyon yüzünden karşı çıkışlar oluyor.
İnsana da...
Tabii burada asıl olan insandır.
Hı hı.
Eğer bir din insanları mutsuz ediyorsa, eğer bir din ülkeyi parçalıyorsa, eğer bir din insanlara nefret, kin aşılıyorsa o Allah'ın dini değildir.
Hı hı.
Mümkün değil yani. Çünkü din insanları mutlu etmek için, birleştirmek için gelmiştir ve bunu doğduğu coğrafyada başarmıştır.
Hı hı.
on sekiz tane kabileyi bir araya getiriyor, peygamber onlarla Medine Sözleşmesi imzalıyor.
Hı hı.
Yıllarca birbirine kan davası güden kabileler bu bayrak altında birleşiyor ve mutlu da oluyor. Demek ki gerçek din odur.
Peki son günlerde İslami coğrafyayı karıştıran, İslam dünyasını karıştıran bir film ortaya çıktı. Ee,
Bunu bir defa öğrenmeleri gerekiyor. Bunlara İslamcı falan da denemez. Bunlar muhafazakardır. O bildiğiniz Demirel gibi, Tansu Çiller gibi, Mesut Yılmaz gibi muhafazakar insanlardır.
hı hı.
Bunun bir İslamcılık iddiası da olamaz. Dini yayma, tebliğ etme, dine hizmet etme iddiası da olamaz. Böyle bir gayeler de zaten şu anda kalmadı. Ee, eğer bir rant kokusu almasalar üç kilometre yol dahi yapamazlar. Mal, mülk ve servet iman peşine düşmüşler. Dolayısıyla bunların memlekete hizmet falan iddiası bana göre boştur. Şimdi siz İmam Hatipleri açıyorsunuz, tamam. Peki e, şimdi İmam Hatiplerin kökten sorgulanması gerekiyor.
İyi bir şey mi oldu sizce? Evet.
İmam Hatip'te öğretilen din müfredatının sorgulanması gerekiyor.
Doğru bir müfredat mı sizce?
Değil.
Değil.
Ne Diyanet'teki ne de e, şeydeki e, İmam Hatiplerde okutulan müfredat Emevi dinidir.
Emevi dini.
Dinin afyon yüzüdür.
Hı hı.
Halk Diyanet yoluyla uyuşturuluyor. Gençlik de İmam Hatip yoluyla uyuşturuluyor.
Gençlik İmam Hatip yoluyla uyuşturuluyor.
Yani insanlar uyuşturmak için İmam Hatip aç açıyorsunuz.
Onu biraz açalım. Yani e, ritüellere mi dayalı daha çok? Yani ne demek o? Yani İmam Hatip müfredatında sizi rahatsız eden nedir?
Şimdi uydurma rivayetlere yer veriliyor. Mesela biraz evvel konuştuk.
Evet.
Şimdi işin bir de bu yüzü, bu yüzü var. Yani ben Müslümanlara şunu bir ayna tutayım da taşlayacaklarsa beni taşlasınlar. Şimdi bu adam bu filmi çekmiş mi kardeşim?
Evet.
Şimdi bu filmin, Amerika'da çekilen filmden bahsediyorum.
Ama şey diyorsunuz. Evet, evet, evet.
Bu filmin e, senaryosunun çıkabileceği rivayetler var.
Hı hı.
Mesela diyor ki peygamber yüz erkek gücündeydi diyor.
Hı hı.
Peygamber bütün hanımlarını sırayla bir gece sabaha kadar onlarla yatıyordu diyor. Her güne iki üç defa cima yapıyordu diyor.
Hı.
Böyle rivayetler var. Bunlar hadis kitaplarında var. Şimdi bir adam bunu alsa, buradan bir senaryo çıkarsa ki o senaryo biraz buna benziyor yani.
Ki çıkarılmış diyorsunuz.
Evet, herhalde buradan biraz adamın üstüne gitsen diyecek ki kardeşim sizin kitaplarınızda var, oradan çıkardım diyecek.
Yani malzemeyi İslami dünya mı veriyor?
Veriyor. Aynen öyledir. Bu Mehmet Akif'in burada sözünü hatırlatmakta fayda var. Diyor ki dahildedir satma, hariçte değil.
Hı.
Asla.
Yani bu şey demek, satma dediği darbe.
Hı hı.
Olmaz ezkeza dünyada hiçbir şey, bunu böyle bil diyor.
Hı hı.
Yani yıkıntı, çöküntü, yediğimiz darbe diyor içeridedir, içeride. Biz diyor içten darbe yedik.
Yani Müslümanlar kendileri veriyorlar belki de bu, yani çok iğrenç film o ayrı ama malzemeyi belki de bu hurafelerle veriyorlar anlamında söylüyorsunuz.
Şimdi bunun işte i, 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 evet iğrenç hurafe rivayetler var.
Peki.
Salman Rushdie'nin kitabında diline doladığı rivayetlerin tamamı kaynaklarda var. Şimdi bu kaynaklar gözden geçirilmeksizin e, Kur'an kurslarında, İmam Hatiplerde e, anlatılıyor.
Hı hı. Aynen veriliyor mu? Hı hı.
İşte dışarı çıkın, herhangi bir kitapçıdan alın, götüreyim sizi. Şuna bak deyin, orada bir sürü bu Diyanet'in kitap evlerinde İmam Hatip'i.
İmam Hatipler gençleri uyuşturuyor dediniz. Çünkü
Dolayısıyla şimdi İmam Hatip, bakın şimdi İmam Hatip'ten, İmam Hatip'ten, ee, İmam Hatip'in tepkisi nedir? İmam Hatiplerin tepkisi ateizmdir. Yani İmam Hatipler şimdi burada almış olduğu yanlış e, rivayetler, e, saçma sapan dini uygulamalardan dolayı kafası çalışan bir İmam Hatipli bunlara bakıyor, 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 bakıyor.
nasıl yani? Evet.
Sonunda bir yerden patlıyor, isyan ediyor. Gidiyor ateist oluyor.
Yani bu ne kadar? Yani çok küçük bir orandan bahsediyorsunuz herhalde.
Böyle din, işte kafası çalışanlar ateist oluyor. Söyleyebilirim bunu yani. Sorgulayanlar, kafası çalışanlar, bu ne kardeşim falan diyenler sonunda gidiyor ateist oluyor. Veya bizim yanımıza geliyor. Ben de onlara diyorum ki bu sizin son durağınız. Bizim bulunduğumuz yer sizin son durağınızdır. Buradan sonrası ateizmdir. Ben öyle bir sürü konuşuyorum.
Sizin bulunduğunuz durağı,
Diyeceksiniz ki nasıl böyle cesaretle ve emin konuşuyorsun? Onlarcasıyla beraberim çünkü.
sizin bulunduğunuz durağı nasıl tanımlarsınız? Nasıl bir durak orası?
Bizim bulunduğumuz durak işte bizden sonrası ateizme gidiyor.
Ay tamam da nedir yani sizin durağınız?
Cemaatlerin en son, yani dini cemaatlerden kaçan adamın en son geleceği yer biziz.
Ama İslam
Ondan sonrası yok yani. Ondan sonrası din, din artık tamamen terk eder. Biz böyle böyle bir sürü insanı tutuyoruz yani. Şimdi öbür taraftan e, dini olmayan camialardan bu tarafa girenler için de ilk durak biz oluyoruz. Yani ondan sonra eğer e, elini verdi, evet elini, tabii ikisinin buluştuğu bir yer.
ilginç bir yolmuş bu. İlgi, ilginç bir, ilginç bir yol.
Elini verir, kolunu kaptırırsa, yani diyelim biz ona bir şeyler anlatmışız. O da Kur'an okumaya başlamış, işte İslam eserleri okumaya başlamış. Ama bizimle yetinmeyerek daha derine dalacağım derse, gider bir tarikata falan girerse, o Allah ona yardım etsin. Ona yapabileceğim.